Hayırlı günler dostlar. Gerek Ukrayna, gerek Suriye, gerekse de dünyanın birçok bölgesinden yeni gelişmelerle karşınızdayız. Öncelikle bugün Lviv Oblastı üzerinde Rus seyir füzesinin videosu yayınlanıyor. Rusya, Ukrayna'nın en batısında Lviv bölgesini bugün itibariyle ağır vuruyor. Yine neredeyse bir hafta oldu. Rusya'nın Karadeniz filosunun amiral gemisi Kruvazör Moskova'nın hedef alındıktan sonraki ilk videosu bugün itibariyle sızdırılmış durumda. Muhtemelen kurtarmaya gelen Rus gemisinin mürettebatı tarafından bu görüntü yayınlanıyor. Burada dostlar geminin yanmakta olduğunu görmektesiniz. Yaklaşık olarak bir dakikalık video yayınlanmış. Yine Azerbaycan Karabağ'da Ermeniler akıllanmamaya devam ediyor. Bölgede bulunan Ermeni teröristler Karabağ'daki muharebe mevzilerini genişletmiş durumda. Özellikle yedi yüz sekiz yükseklikte çok sayıda silahlı çetenin ağır teçhizatının fark edildiği belirtiliyor. Bilindiği gibi buradaki yükseklikler bir iki üçten yedi yüz sekiz dahil olmak üzere toplam ne kadar olduğunu bilmesek de numaralandırılmış durumda. Yine bunun dışındaki haberimizi aktaralım. Şu anda düşman aktif olarak birkaç müstehkem bölge inşa ediyor. En büyüğü tam olarak bu stratejik yüksekliğin etekliğinde bulunuyor açıklamasını da deminki haberimize ekleyelim. Yine T B iki motorlarını çalıştırmanın zamanı Azerbaycan için gelmiş durumda. Yine dostlar ordumuz Irak'ta aynı zamanda Suriye'de de operasyon düzenliyor. Suriye'de topçu atışı ve SİHA operasyonu varken Irak'ta kara indirme operasyonu olduğu için şu anda gündemde Irak var. Terör örgütü P K K'nın medya kuruluşu da hemen ağlamaya başlamış. Türkiye bölgede yoğun drone uçuşlarının ortasında Suriye'nin Haseke kentini topçu atışı ve havan mermileriyle hedef alıyor. Terör örgütü P K K da bunu paylaşırken şunu söyleyelim dostlar. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nden Türkiye ile ilgili üç haber okuyacağız. Ardından diğer haberlere de bakacağız. Fakat en son detay aktaracağız. Şimdi sadece haber başlıklarına bakalım. Başlık şu şekilde, onlar Türk saldırısı ifadesini kullanmış. Yani ordumuz tarafından Haseke ve Rakka kırsalının kuzeybatı kırsalındaki bölgelere yoğun bombardıman. Yine bahane şu şekilde, ordumuz teröristlere vurunca sivil göçü tetikliyor yalanına başvurulmuş. Oysa ki orada Arapları sürgün eden terör örgütünün kendisi. Türkiye ne zaman teröristleri vursa sivil göç bahanesine başvurulmuş. Yine bir diğer haberde Haseke bölgesinde Tel Şinan'a Türk operasyonu, ordumuzun burada bombardıman yaptı ve terör örgütü P K K onlar S D G ifadesini kullanmış. Sözde Suriye Demokratik Güçlerinin İngilizcesi yazılmış S D F şeklinde. Yine bunun dışında askeri tırmanış, Türk kuvvetleri Haseke'deki Rus üssünü ve altı köyü bombaladı ki burada Rus üssü ifadesi aslında Rus üssünün çevresini kastediyor. Haberin içeriğinde aktaracağız.
Suriye'deki diğer haberler, Fırat Nehri'nde Deir Zor'un doğusunda El Şafa kasabasında Türk hükümetinin barajlarda su tutması sonrasında burada teröristlerin suyunun azaldığı belirtilmiş. Bu ifade kullanılıyor. Tabi onlar terörist demiyor. Tabi onların iddiası bu şekilde. Yine Suriye'de terör örgütü DAEŞ'e karşı Nisan ayının başından bu yana Suriye çölünde üç yüz elliden fazla hava saldırısı gerçekleşiyor. Rusya DAEŞ'e yönelik üç yüz elli hava saldırısı düzenlemiş durumdaki bu haberlere de inanamıyoruz çünkü tek bir görüntü yayınlamıyor. Normalde Rusya sürekli görüntü yayınlar. Yine bir önceki haberimizde söylemiştik. Halep kırsalında Türk destekli sivil örgüt başkanının teröristler tarafından şehit edildiği belirtiliyor. Bu haberlerin hepsinin detaylarına bakacağız. Öncelikle diğer haberlerimizi de aktaralım. Çok sayıda gelişme var. Ukrayna'da savaşın en çok etkilendiği şehirlerden Çernihiv'de Rus güçlerinden kalan patlamamış ya da kullanılmamış mühimmat bugün Ukraynalı uzman ekiplerce toplanmaya başladı. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama'nın Ocak iki bin yirmi birde Türkiye'ye gerçekleştirdiği resmi ziyarette Kültür Bakanları anlaşmıştı. Bu kapsamda imzalanan protokol kapsamında Türkiye Arnavutlardaki Osmanlı'dan kalma camiyi onarıyor. Yine Taliban hükümeti enerji kaynaklarını Çin'e peşkeş çekmeye devam ediyor. Bu sefer Enerji ve Maden Bakanı Şihabettin Dilaver, Çinli yetkililerle anlaşma yapmak üzere Çinli maden şirketinin başkanını kabul ediyor. Görüşmede şirketin Logar vilayetinin Aynak ilçesinde bakır madeni işine bir an önce başlaması gerektiğine yönelik açıklama yapılmış. Rusya saldırıları Luhansk'a yönlenince bu bölgeden de sivil tahliyeler başlıyor. Dışişleri Bakanlığımız basın duyurusu yapıyor. Duyuru şu şekilde: Macaristan Dışişleri aynı zamanda Dış Ticaret Bakanı Peter Szijjártó'nun ülkemize ziyaret gerçekleştireceği duyuruldu. Fransa donanması Fransız ordusu Marine National tarafından basın duyurusu yapılıyor. Bir ay içerisinde Mürettebat Denizciler Günü kapsamında çok sayıda operasyona katıldı. Bu kapsamda yeni bir görüntü paylaşılıyor. Kısaca Denizciler Günü'nü kutluyorlar. Yine Rusya işgale devam ederken Ukrayna'ya ait bir adet savaş uçağını ele geçirdiklerini duyurdular. Rusya bu iddiasını kanıtlamış durumda. Bu kapsamda kısa bir video paylaşılıyor. Yine dostlar Rusların fotoğrafını görmektesiniz. Rosgvardiya Spetsnaz Kiev Oblast'ında görüntülenmiş durumda. Kiev Oblast'ında bu şekilde Rusların fotoğrafı paylaşılıyor. Yine Hostomel operasyonuna katılan V D V keskin nişancılarının fotoğrafını da görmektesiniz. Suriye'deki haberlerin detaylarına bakalım. Askeri tırmanış başlığı atılmış. Ordumuz tarafından Haseke'deki Rus üssü ve altı köy bombalanıyor. Dediğimiz gibi Rus üssünün çevresi, zaten Rus üssü vurulsa şu an tüm medyada olay olmuştu.
Türk İ H A'sının bölge üzerinde uçuşun ortasında Tel Tamır kırsalındaki El Mabakar'daki Rus üssü, yine Tel Şinan ve El Derdera'daki mevzilere doğru bu operasyonun yapıldığı belirtilmiş. Daha sonrasında ise Rus üssünün çevresi ifadesi kullanılıyor. Türk insansız hava aracının yine kuzeybatıda Tel Tamır bölgesini vurduğu ifade edilmiş. Diğer haber, Haseke Tel Şinan'da Türk operasyonu, bir teröristin öldürüldüğü belirtiliyor. Haber bu şekilde. Haseke kırsalındaki Tel Tamır ilçesine bağlı Tel Şinan köyüne yapılan Türk bombardımanında terör örgütü P K K'ya bağlı sözde El Habur Muhafız Kuvvetleri mensubu bir kişinin öldüğü belirtiliyor. Bunun belgelendiği ifade edilmiş. Yine bir diğer haber, Türk saldırısı on sekiz Nisan tarihli haber olduğunu da bunun söyleyelim dostlar. Türk saldırısı Haseke ve Rakka kırsalının kuzeybatı bölgesinde yoğun bombardıman şeklinde sözde sivil göç olduğuna yönelik haber paylaşılmış. Haberi görmektesiniz. Yine dostlar, Ermenistan eski Dışişleri Bakanı Oskanyan konuştu. Azerbaycan'la barış anlaşması imzalamaktan kaçınmak gerekiyor açıklamasını yaptı. Bunlar da ayrı bir kafada yaşamaya devam ediyor. Rusya'nın işgali devam ederken dostlar, Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı Ukrayna'daki dört silah deposunun İskenderler tarafından vurulduğunu duyurdu. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Tümgeneral Igor Konashenkov açıklamalarda bulunuyor. İskender kompleksleri Popasnaya, Yampol, Kramatorsk yerleşim yerlerinin yakınlarında Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin insan gücünün yoğunlaştığı üç alana operasyon düzenledi açıklaması yapılmış. İskender M'lerin kullanıldığı belirtiliyor. Atış menzili yaklaşık beş yüz kilometreye kadar. İskender yüksek irtifa süper manevra yeteneğine sahip yarı balistik füzedir. Yine Karabağ Savaşı'nda bilindiği gibi Ermeniler tarafından Azerbaycanlı kardeşlerimiz bunlarla katledilmiştir. Tıpkı Toçkaların kullanıldığı gibi. Evet dostlar, çok da uzatmaya gerek yok. Gündem özellikle Suriye ve Irak'ta gerçekleşen operasyonlar. Yine bunun dışında Karabağ'daki son durumu da aktarmış olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.